İstanbul, Pendik, Dumankaya Kelebek Vadisi evlerindeyim. üç artı bir, yüz kırk metrekare bir harika genişlikte olan ve yeni evlerde bulamayacağınız metrekare özelliğinde olan bir ev tanıtacağım size. on sekiz metrekare L güzergahında bir hol alanım var. Burada bir portmantom var. Birinci odam yaklaşık on dört metrekare geliyor. Mutfak alanım oldukça güzel ve geniş, hem de aydınlık. Burada dört kişilik yemek masasını çok rahat bir şekilde konumlandırabiliyorsunuz. Mutfak kapaklarının bir elden geçirip tadilat görmesi gerekiyor. Balkon oldukça güzel. Balkonun baktığı manzara da güzel. Yani sitenin iç tarafını görüyor daire ve açık otoparkı görüyor. Bu sitede benim en sevdiğim şey sosyal tesisinin olması ve komşuluğun iyi olması. Sevmediğim bir kusur da keşke buranın bir kapalı otoparkı olsaydı. otuz dört metrekare çok güzel bir salon var. Salondan direkt balkona çıkış sağlayabiliyoruz. Ana banyosunda bir tadilata ihtiyaç var. Burada bir seramiklerin ve banyo vitrifiye grubunun bir değişmesi gerekiyor. İkinci odamı genelde burada oturanlar çocuk odası olarak kullanıyor. Dolap ve çalışma masası koyuyor. Ana yatak odasında yatak başlığını böyle koyduğunuz zaman bir altmışa iki yatak çok rahat sığıyor. Bu karşı duvardan itibaren de cama kadar da üç elli veya üç altmış metrelik dolap alanını koyabiliyorsunuz. Ebeveyn banyosunun da vitrifiye grubunun ve banyo aksesuarlarının değişmesine ihtiyacı var. Bu ev geniş aileler için ideal. İki çocuklu veya üç çocuklu insanlar için gerçekten güzel. Oturum için de güzel. Sitedeki komşuluk ilişkileri iyi. Site aidatı üç bin lira. Evin satış rakamı da altı milyon beş yüz bin lira. Bu evin içerisine harcamanız gereken yaklaşık yedi yüz yedi yüz elli bin lira kadar bir rakam var. Eğer bu yedi yüz yedi yüz elli bin lira rakamını harcarsanız da komple yenilenmiş sıfır bir ev elde edersiniz. Bu da ortalama size yedi milyon iki yüz yedi milyon iki yüz elli bin lira gibi bir maliyete mal olur. Bugün bu dairenin aynı metrekarede sıfırını almak isteseniz bu bölgede on milyonla on bir milyon arasına mal edersiniz. Ama yenilediğiniz zaman bu biraz daha sizin için karlı olabilir.